O ne oluyor?
Ne oluyor?
Ne oluyor?
Aa!
Aa.
Dur! Dur! Ne oluyor?
Bir dakika. Tolga! Bir dakika. Bir dakika, malları alacaktık. Mallar var. Malları alacaktık.
Abi gör, nasıl patinaj ya? Gördün mü fırfırı? Aldılar kaçtılar adamı. Yakalanır mı ki acaba? yüz on buradan geçiyor muydu ya? Ben çünkü Kadıköy otobüsüne bineceğim de. Yanlış mı geldik acaba? Oldu, ben şey yapmıyorum o zaman, tutmuyorsun.
Evet arkadaşlar. Durumun ciddiyeti ortada. Şimdi Talat'ı, Tolga'yı kim, neden kaçırdı?
Tolga be baba, of.
Bir an önce bulup adamlara ulaşmamız lazım.
Evet, bence e... biz niye buraya geliyoruz sürekli ya? Bir, neden buraya geliyoruz sürekli? Evde oturalım, evde toplanalım. Bu nedir ki soğuk soğuk geldik buraya? Kimin bir de belli değil. Dayak yemeyen buralarda. Buz gibi bir de titriyorum, ağzımdan duman çıkıyor ya.
Mecnun, konuşmanın başında durumun ciddiyetini söylemiş miydim?
Evet.
O zaman zevzekliği bırak, bir fikrin varsa onu söyle.
Ha, yani.
Ya ne fikri olacak onun? Sen kaçırdın değil mi? Ten ten. Sen kaçırdın işte.
Ten ten ne be? Ten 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 ten. Allah, ben kaçırsam burada ne işim var acaba? Kaç, kaçırdığımı insanın yanında olurdum ben.
Ha biz de inandık. Sen buradaysan adamlarına kaçırtmışsındır.
Adamlarım kim? Hangi adamlar? Ben gideceğim, bunları gözetleyeceğim. Akabinde siz bu herifçioğlunu alıp arabaya tıkacaksınız. Arabayla beraber çok uzaklarda bir yere götürüp uçurumun tepesinden aşağı atacaksınız. Fakat çok dikkat etmemiz gereken mevzu, eğer o esnada çok dikkatleri üstünüze çekerseniz kar maskelerinizi kapatın. Kimse sizi fark etmesin. Anlaşıldı mı yeğenim? Ha dedeleri diyorsun.
Ha dedeleri diyorum.
Ve ben şiveli bir şekilde planımı anlattım onlara.
Şivesi, şifreli.
Ne şifresi ya? Şi, şive, ben şiveli gibi kurdum da onu kafamda. Çok anlamsız geldi bana çünkü yani şiveli neden diye.
Ya iyi de dedelerin gücü kuvveti yetmez ki adam kaçırmaya.
Ha işte buyurun. Onlar kendilerini taşıyamıyor. Bir de adam kaçıracağım onlara.
Bakın bence olay şöyle oldu. Şimdi karavandaki tuvaletten çıktığımda gözüme bir tane ödül ilişti.
Hmm.
E, meğerse bizim bu Tolga iki bin yedide bir dans yarışmasından birincilik almış.
Hmm.
E'si aynı yarışmaya biri daha katılmıştı.
Kim acaba?
Kim?
Kim?
Her ikisi de danslarını bitirmiş ve puanlamayı beklemekteydiler. Tüm jüri Tolga'ya tam puan verirken Şirin'in abisini ise yerden yere vurmuşlardı.
Şirin'in abisi bu duruma çok içerlemiş ve Tolga'ya çok kızmıştı. Kendini her gece üzüme, incire ve mısıra vurur. Dans hayatı artık bitmek üzeredir. Şirin her gece abisini böyle manavlardan toplayıp eve taşımak zorunda kalır. Çok üzülür abisinin bu durumuna Şirin ve doğru anın gelmesini beklemeye başlar.
Hadi be, ben çok meraklı değilim senin işine. Allah çok pardon ya.
Önemli değil ya.
Ve işte o sabah Şirin kafede hamburgerini yerken Tolga'yı görür.
Ben prensip olarak tanımadığım kızları motoruma almıyorum. Ben Tolga.
Ha, ben de seni.
Memnun oldum.
Hemen peşine takılır. Sedef'le beraber motora bindiğini görünce de oracıkta bir plan yapmaya başlar.
Sıkı tutun.
Arkadaşlarından yardım ister ve hep birlikte Tolga'yı kaçırırlar.
Abim vallahi çok güzel bir yaklaşım da e, eksik bir şey mi var acaba, atladığın bir şey mi var sanki?
Nedir?
Ee, Şirin hamburger yemez.
Yapma ya.
Vallahi.
Hiç mi yemez ya?
Hiç yemez ya. Hayır, et yemiyor normalde. O şeysiz besleniyor. O e, glutensiz şeyler yiyor.
Kim?
Yani gluten, glutensiz şeyler yiyor ve e, pankreas diyeti yapıyor. Pankreas da yemiyor.
Ben de yemiyorum pankreas. Ben de mi pankreas diyeti yapıyorum?
İşte, işte pankreas diyeti yaptın ama sen bir zayıfladın zaten.
Allah. Ben epey bir inanmıştım gibiydim yani Şirin'in kaçırdığına sanki.